Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Perşembe sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Hudutsuz Sevda dizisinin önde olduğunu görüyoruz, bakalım sonuçlar nasıl, hız kesmeden başlayacak olursak. Kül Masalı dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi düşüşler yaşamış, dizi total grubunda bir bandı altında kalmış, T R T bir bu sezon yeni dizilerden istediğini elde edemedi, diziden alışık olduğumuz gibi çok düşük oranlar, dizi sezon sonunda finale gider. Sakla Beni dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre artışlar yaşamış, dizi açısından alışık olduğumuz oranlar gelmeye devam ediyor, diziden zaten geçen hafta final haberi gelmişti, dizi yirmi altıncı bölümde ekranlara veda edecek. Aldatmak dizisi reytingleri de görüldüğü gibi, dizi total grubu harici düşüşler yaşamış, yine de dizi açısından ortalama oranlar, genel olarak bu sezon dizilerde oran düşüşleri gördük ama bu oranlarla yeni sezon zor gibi, bakalım haftaya diziden nasıl oranlar göreceğiz. Hudutsuz Sevda dizisi reytingleri de görüldüğü gibi, artışlar yaşamış, dizi geçtiğimiz hafta düşüşler yaşamıştı, bu hafta yükselişe geçmiş, bunda İnci Tanelerinin yeni bölümüyle ekrana gelmemesi etken olabilir ama dizi açısından bu aşamada iyi oranlar. Survivor All Star reytingleri görüldüğü gibi, program İnci Tanelerinin yokluğunda zirveyi devralmış, yine de program açısından klasik oranların gelmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Esaret dizisi reytingleri görüldüğü gibi, total grubunda bir kırk sekiz reytingle yirmi altıncı sırada yer alıyor, dizi bu hafta biraz daha iyi performans sergiliyordu ama tekrar bir otuz seviyelerinde, bakalım kapanışı nasıl yapacak. Kan Çiçekleri dizisi reytingleri görüldüğü gibi, haftayı total grubunda sıfır altmış bandında açan dizi, total grubunda sıfır altmış beş reytingle altmışıncı sırada yer alıyor, dizi şu anda sıfır altmış bandında oranlarla ilerliyor, dizi açısından hafta nasıl sonlanacak? Rüzgarlı Tepe dizisi reytingleri görüldüğü gibi, haftayı total grubunda sıfır seksen iki bandında açan dizi, bugün sıfır seksen üç seviyesinde görünüyor, bakalım haftanın bitişi nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.